Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda dil bilgisel yapısal anlatım bozuklukları üzerinde duracağız. Bazı kaynaklarda dil bilgisel sebeplerden kaynaklı anlatım bozukluğu bağlaşıklıktan kaynaklı anlatım bozukluğu olarak da sorulmaktadır. O yüzden burayı hemen çizdim, dikkat çeksin diye arkadaşlar. Hemen detaylara geçelim. Bu arada kanalımızı ilk kez ziyaret eden arkadaşlarımız varsa Türkçe ile ilgili sadece ve sadece anlatım bozukluğu konumuz eksik kalmıştı. Onu da bu videolarla tamamlayacağız. Bu videolarımızın hem uzun halleri hem de alt başlıklara bölünmüş kısa halleri gelecek. İstediğiniz şekilde izleyebilirsiniz ve Türkçenin kurdu yazıp önüne ilgili konuyu yazdığınızda bulamayacağınız hiçbir Türkçe konusu yok. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın gençler. Detaylara geçelim. Evet, anlatım bozukluklarında dil bilgisel anlatım bozukluklarının en zor başlıklarından birisi özne yüklem uyuşmazlığından kaynaklanan anlatım bozukluğudur. Ve arkadaşlar bunun üç tane sebebi vardır. Bu üç sebepten birincisi tekillik çoğulluk bakımından uyuşmazlıktır arkadaşlar. Şimdi bunun kurallarına geçelim hemen. Birinci kuralımız diyor ki öznenin tekil olduğu cümlelerde yüklem de tekil olur diyor. Bahçıvan uzayan çimleri kesiyor. Kesiyor yüklem. Kesen kim? Bahçıvan özne. Arkadaşlar özne tekildir, yüklem de tekildir. Hiçbir problem yok. Rüzgar şiddetini giderek artıracak derken rüzgar öznedir. Artıracak yüklemdir. Her ikisi de tekildir ve problem yok. Sınıf yarın pikniğe gidecek derken sınıf burada tabii ki topluluk adı olarak kullanılmıştır ama sonuçta tekil olarak değerlendirilir. Gidecek yüklem, sınıf öznedir ve arkadaşlar her ikisi de tekil olduğu için bir problem yoktur. Evet, ikinci kuralımız öznenin insan dışında bir varlıktan oluştuğu ve çoğul olduğu cümlelerde yüklem tekil olur. Ağaçlar baharda çiçek açar. Arkadaşlar ağaçlar özne, açar yüklem. Ağaçlar öznesi çoğul olmasına rağmen insan dışında bir özne olduğu için yüklem tekil olmuştur ve doğrudur. Ağaçlar baharda çiçek açarlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada özne insan dışında bir varlık olduğunda çoğul olduğu durumlarda yüklem çoğul olamaz demiştik. Dolayısıyla bu yanlıştır. Kuşlar dallarda ötüşüyor. Yine kuşlar öznesi insan dışı bir varlıktır. Ötüşüyor. Tekil yüklem olarak gelmiştir. Doğrudur. Kuşlar dallarda ötüşüyorlar. Burada arkadaşlar kuşlar öznedir yine. Ötüşüyorlar yüklemdir. Ama insan dışı bir varlık özne olduğunda çoğul olsa bile yüklem çoğul olamayacağından dolayı bu da bir anlatım bozukluğu sebebidir. Gördüğünüz gibi. Yalnız buna Ek yanlışlığı demeyeceğiz. Özne yüklem uyuşmazlığı diyeceğiz. Çünkü burada lerler ekinin kullanılması tekillik çoğulluk bakımından özne yüklem uyuşmazlığına sebep oluyor. Evet, üçüncü kuralımız öznenin insandan oluştuğu ve çoğul olduğu cümlelerde. Arkadaşlar lütfen buraya çok dikkat. Yüklem tekil de çoğul da olabilir. Yani tekil olması da doğrudur, çoğul olması da doğrudur. Öznenin insan olduğu ve çoğul olduğu cümlelerde. Bakın şimdi öğrenciler bahçede toplandı doğru. Öğrenciler özne toplandı yüklem. Öğrenciler özne toplandılar yüklem. Özne insan olduğu ve çoğul olduğu için tekil olması da doğrudur, çoğul olması da doğrudur. Her ikisi de doğrudur gençler. İşçiler yarın izne çıkacak derken işçiler özne, çıkacak yüklem, işçiler özne, çıkacak yüklem. Gördüğünüz gibi özne insandır ve çoğuldur. Yüklemler de tekil ve çoğul olarak gelmiştir. Her ikisi de doğrudur. Peki dördüncü kuralımız öznenin çoğul eki almadığı ama anlamca çoğul olduğu cümlelerde yüklem tekil olur. Bakın öznenin çoğul eki almadığı ama anlamca çoğul olduğu cümlelerde yüklem tekil olur. Herkes bu olayı konuşuyor. Herkes özne. Konuşuyor yüklem. Aynı şey burada da geçerli. Arkadaşlar herkes derken aslında birden çok kişiyi kasteden belgisiz bir zamir olarak kullanıldığını biliyoruz. Ama buna rağmen bunu çoğul bir özne olarak kabul etmiyoruz ve dikkat edin konuşuyorlara yanlış diyoruz. Doğru e, konuşuyor yüklemine doğru diyoruz. Buna da dikkat edelim. Turistlerin çoğu burayı tercih ediyor. Arkadaşlar turistlerin çoğu özne, tercih ediyor yüklem. Turistlerin çoğu özne, tercih ediyorlar yüklem. Gördüğünüz gibi öznede bir lerler eki var ama çoğu sözcüğü geldikten sonra turistler sözcüğünün çoğulluğu bozulmuştur. Dolayısıyla bu tekil yüklem doğrudur ama çoğul yüklem yanlıştır. Turistlerin çoğu burayı tercih ediyorlar diyemezsiniz. Ama arkadaşlar çoğu sözcüğünü kaldırmış olsaydık, örneğin böyle düşünelim. Turistler burayı tercih, tercih ediyorlar diyebilirdik. Hiçbir mahsuru olmazdı. Peki özne yüklem uyuşmazlığının tekillik çoğulluk dışında ikinci başlığı kişi bakımından uyuşmazlık. Ben şimdi burada kuralı verdim. Kuralı görüyorsunuz şurada tanım şeklinde var. Ama ben şunu tavsiye edeceğim size. Bu kuralı ezberlemek güçtür. Yine de bilmenizde fayda var ama. Diyor ki özne grubunda birinci kişinin, yani ben ve bizim yanında ikinci veya üçüncü kişi sen, siz, o, onlar varsa yüklem birinci çoğul kişi yani biz olur diyor. Arkadaşlar bunu uzun uzadıya ezberlemektense benim bir tavsiyem var.
Bu küçük odada sen ve ben kalacağız. Burada sen ve ben özne. Ben şunu tavsiye ediyorum size. Siz bunu hangi zamirle ifade edersiniz sorusuna cevap arayın. Sen ve benin tek bir zamirle ifade edilecek hali bizdir. Peki kalacağız yüklemi buna uygun çekimlenmiş mi? Evet. O halde bu doğrudur. Ama bakın sen ve ben yine biz şeklinde ifade edecek olursak biz kalacağım diyemeyiz. Kalacağım beni karşılar ama seni karşılamaz. Bu sebeple yanlıştır. Biz ve siz. Arkadaşlar içinde biz ve siz varsa bu yine biz şeklinde ifade edilir. Yani biz görevliyiz diye düşündüğümüzde doğru olduğunu görüyoruz. Ama biz ve siz yarınki fuarda görevlisiniz derken görevlisiniz yüklemi size göre çekimlenmiştir. O halde sizi karşılar ama bizi karşılamaz. Bu sebeple de yanlıştır gençler. Siz de ben de bu toplantıya katılacağız. Yine arkadaşlar içinde ben olduğu için biz şeklinde ifade edilebilir bu. Dolayısıyla biz katılacağız şeklinde bir kullanımın doğru olduğunu görüyoruz. Siz de ben de bu toplantıya katılacağım. Katılacağım da sadece beni karşılayan bir şahıs eki vardır. Sizi karşılamaz. Dolayısıyla bu bir yanlışlıktır. Peki burada ikinci kural olarak hemen açıyorum. Özne grubunda ikinci kişinin yani sen ve sizin yanında ikinci ya da üçüncü kişi sen, siz, o, onlar varsa yüklem ikinci çoğul şahsa göre çekimlenir diyor. Ben yine şunu tavsiye ediyorum. Bu kuralı ezberleyebiliyorsak ezberleyelim. Ama ezberleyemiyorsak kolay bir yolu var. Sen ve arkadaşın hangi zamirle karşılarsınız? Siz zamiriyle. Peki siz kayboldunuz demiş bakın. Doğru mu? Doğru. Ama sen ve arkadaşın yani yine siz nereye kayboldu? Kayboldu arkadaşını karşılar ama seni karşılamaz. Bu sebeple yanlıştır. Misafirler ve sen bizde kalırsınız. Yani arkadaşlar yine ne? Siz. Kalırsınız buna uygun çekimlenmiştir ve doğrudur. Misafirler ve sen bizde kalırsın cümlesinde ise kalırsın sadece seni karşılar, misafirleri karşılamaz. Dolayısıyla yanlış bir kullanımdır bu. Peki üçüncü kuralımız, özne grubunda birden çok üçüncü kişi yani o ve onlar varsa yüklem üçüncü tekil ya da üçüncü çoğul şahsa göre çekimlenebilir. Peki neden? Bunu yine birinci kurala bağlayacağız. Arkadaşlar özne insan olduğunda ve çoğul olduğunda yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir kuralından dolayı. Şimdi Emre ve Erdal hangi zamirle karşılarız? Onlar zamiriyle. Peki onlar dediğimizde çoğul mudur? Çoğuldur. İnsan mıdır? İnsandır. Özne insan olduğunda ve çoğul olduğunda yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir kuralından do- dolayı her ikisi de doğru arkadaşlar.
Arkadakiler ve o sıraya girsin. Yine bakın şu özneyi biz onlar şeklinde bir zamirle ifade edebiliriz. Onlar sıraya girsin de doğru, onlar sıraya girsinler de doğru. Bir kez daha tekrar ediyorum. Onlar insandır ve çoğuldur. Öznenin insan ve çoğul olduğu cümlelerde yüklem tekil de gelebilir, çoğul da gelebilir. Peki özne yüklem uyuşmazlığının üçüncü başlığı gençler, olumluluk olumsuzluk bakımından özne yüklem uyuşmazlığı. Birinci kuralımız, hiç sözcüğünün anlamını içeren sözcükler özne olursa yüklem olumsuz, her sözcüğünün anlamını içeren sözcükler özne olursa yüklem olumlu olur. Bakın bu konuya kimse çalışmadı. Çalışmadı yüklem ve olumsuz. Peki kimse öznesi olumsuz bir yüklem için uygun mu? Evet uygun, o halde doğrudur. Bu konuya herkes çalıştı. Çalıştı bakın olumlu bir yüklemdir. Herkes öznesi olumlu yüklem için uygun mu? Uygun. Dolayısıyla doğrudur. Hepimiz maçın sonucunu merak ediyorduk. Merak ediyorduk yüklem ve olumlu bir yüklem. Hepimiz öznesi bu yükleme uygun mu? Uygun. Olumluluk olumsuzluk açısından. Hiçbirimiz bu sonucu beklemiyorduk. Bakın olumsuz bir yüklem. Hiçbirimiz öznesi bu olumsuz yükleme uygundur. Dolayısıyla bu da doğrudur. Bakın şimdi bu genel kuralın dışında şu iki örneğe lütfen dikkat. Herkes verilen programı uyguluyor. Uyguluyor birinci yüklemimiz. Programı aksatmıyordu. Aksatmıyordu ikinci yüklemimiz. İki yüklemimiz var. Birisi olumlu bakın uyguluyor. Aksatmıyordu olumsuz bir yüklem. Peki herkes öznesi buna uygundur. Ama buna uygun mudur arkadaşlar? Hayır, buna uygun değildir. O halde ne diyeceğiz? Bakın alt tarafta doğru hali var. Herkes verilen programı uyguluyor. Bu özne buna uygundur. Kimse programı aksatmıyordu. Bu da olumsuz bir yüklemdir. Bu özne de buna uygundur. Olumluluk, olumsuzluk açısından. Pekala. Bir diğer başlığımız nesne eksikliğinden kaynaklanan bozukluklar. Yani öge eksikliği başlığına geçtik artık özne yüklem uyuşmazlığından. Öge eksikliklerinde arkadaşlar maalesef günlük hayatımızda dili yanlış kullandığımız için problem yaşıyoruz. Bakın şimdi örneklere. İhtiyar bahçesindeki çiçeklere özen gösterir, her gün dikkatle sulardı. Şimdi görünüşte biz bu cümleyi günlük hayatta böyle kullanıyoruz ve hiçbir problem olmadığını düşünüyoruz. Bakın arkadaşlar, neye özen gösterir? Çiçeklere. Peki sulardı yüklem. Neyi sulardı? Çiçeklere sulardı diyemezsiniz. O halde ne demeniz lazım? Bakın bu yanlış. Doğrusunu alta yazdım. İhtiyar bahçesindeki çiçeklere özen gösterir. Bakın dikkat. Çiçekleri her gün dikkatle sulardı. Bakın çiçeklere özen gösterir. Çiçekleri sulardı. Peki eklediğimiz öge nedir? Nesnedir gençler. O halde bu örneğimiz doğrudur.
Öykülerinde yaşadığı çevreyi yansıtan yazar günlük konuşma diliyle kaleme alıyor. Yine maalesef günlük hayatımızda bu tarz cümleler kuruyoruz. Yanlışlığının farkında bile değiliz. Konuşma dilinde bunlar aslında doğal. Arkadaşlar öykülerinde yaşadığı çevreyi yansıtan yazar nerede yansıtıyormuş? Öykülerinde. Peki günlük konuşma diliyle kaleme alıyor. Kaleme alıyor yüklem. Neyi kaleme alıyor? Bakın eksik. Öykülerinde kaleme alıyor olmaz. O halde bu cümle yanlıştır. Öykülerinde yaşadığı çevreyi yansıtan yazar öykülerini diye ekleme yapalım. Öykülerini konuş, günlük konuşma diliyle kaleme alıyor deriz ve bu doğru olur. Peki eklediğimiz öge nedir? Arkadaşlar eklediğimiz öge bir nesnedir. Dolayısıyla yine nesne eksikliği diyeceğiz. Peki dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozuklukları. Bakın şimdi dedem bizi hiç kırmaz. Kırmaz yüklem kimi kırmaz? Bizi. Seve seve masal anlatırdı. Peki kime anlatırdı? Cevap yok. O halde bu cümle yanlıştır. Ama bakın dedem bizi hiç kırmaz. Kırmaz yüklem kimi? Bizi. Nesne. Bize seve seve masal anlatırdı. Kime anlatırdı? Bize. Bu defa burada bunu verdik. Peki eklediğimiz öge nedir arkadaşlar? Kime anlatırdı sorusunun cevabı olduğu için dolaylı tümleçtir. Bu cümlemiz doğrudur. Alçılı ayağıyla otobüse binip inmek çok zor oluyordu. Günlük hayatımızda binip inmek diyoruz arkadaşlar. Peki neye binmek? Otobüse. Peki neyden inmek? Otobüsten demesi lazım. O halde bu yanlış. Aşağıya bakın. Alçılı ayağıyla otobüse binip otobüslerden inmek çok zor oluyordu. Dolayısıyla eklediğimiz öge dolaylı tümleçtir. Bu cümlemiz doğrudur. Annem bizi duyuyor ama cevap vermiyordu. Kimi duyuyor? Bizi, nesne. Peki kime cevap vermiyor? Burada o yer almamış. Dolayısıyla cümlemiz yanlıştır. Ama bakın annem bizi duyuyor ama bize cevap vermiyordu. Kime cevap vermiyordu? Bize, dolaylı tümleç görevindedir ve burada bu cümle doğrudur. Edat tümleci eksikliğinden kaynaklanan bozukluklar. Arkadaşlar bu arada tabii bu başlıkları çözebilmek için e, cümle ögelerini çok iyi bilmek gerekiyor. Fiil çatılarını çok iyi bilmek gerekiyor. Çatı uyuşmazlığına da geleceğiz mesela birazdan. Arkadaşlar eğer bununla ilgili problemleriniz varsa benim cümle ögelerinin bütününün anlatıldığı uzun videomda var. Her bir ögenin ayrı ayrı anlatıldığı kısa videomda var. Onları izlemenizi tavsiye ediyorum. Bütün konularla ilgili hem uzun hem kısa videolarım var. Onları izlemenizi tavsiye ediyorum. Konu eksikliği olan arkadaşlarımız için.
Şimdi yolda arkadaşlarına rastlamış, ayaküstü sohbet etme fırsatı yakalamıştı. Şimdi kime rastlamış? Arkadaşlarına. Peki kimlerle sohbet etmiş? Arkadaşlarıyla. Bakın o bu cümlede yok. O halde bu cümle yanlıştır. Bakın şimdi yolda arkadaşlarına rastlamış, onlarla ayaküstü sohbet etme fırsatı yakalamıştı. Kimlerle? Onlarla ya da kimin ile? Onlar ile. Bu bir edat tümlecidir gençler. Dolayısıyla bu cümle doğrudur. Çocuklarına çok düşkündü. Her zaman yakından ilgilenirdi. Kime düşkündü? Çocuklarına. Peki kiminle ilgilenirdi? Çocuklarıyla. Bakın bu cümlede yok. Ama çocuklarına çok düşkündü. Onlarla her zaman yakından ilgilenirdi. Kimin ile ilgilenirdi? Onlar ile bir edat tümlecidir. Dolayısıyla cümleyi düzeltmiş olduk. Pekala. Yüklem eksikliği başlığına geldik ama ben bunu şöyle Ö S Y M'nin genellikle sorularına da baktığımızda birlikte aldığını görüyoruz. Yüklem, ek eylem ve eylemsi eksikliği. Şimdi örneğimizde kardeşim hafta sonu İstanbul'a geleceğini ve kendisini otogarda karşılamamı istedi. Geleceğini istedi, otogarda karşılamamı istedi. Olmaz. Yanlıştır. Ama bakın kardeşim hafta sonu İstanbul'a geleceğini söyledi. Kendisini otogarda karşılamamı istedi. Buraya bu yüklemi eklemezsek arkadaşlar bu yüklem şurası için de geçerli olmuş olur ve yanlış olur. Dolayısıyla bu örneğimiz artık düzeldi. Kendisi uçak yolculuğunu çok, otobüs yolculuğunu ise hiç sevmezdi. Bakın burada olumsuz bir yüklem var. Eğer siz buraya bir yüklem koymazsanız uçak yolculuğunu çok sevmezdi, otobüs yolculuğunu ise hiç sevmezdi gibi bir anlam ortaya çıkar. Dolayısıyla cümlemiz yanlıştır. Ama bakın kendisi uçak yolculuğunu çok sever, otobüs yolculuğunu ise hiç sevmez idi deriz ve cümleyi düzeltmiş oluruz. Burada eksik olan yüklemi tamamlayarak. Peki ek eylem eksikliği. Yeni yapılan yol eskisine göre hem kısa hem virajlı değildi. Arkadaşlar dikkat edin, virajlı değildi yüklem. Eğer siz buraya kısaydı demezseniz kısa değildi ve virajlı değildi anlamı ortaya çıkar ve aslında bir mantık yanlışlığı da ortaya çıkar. Virajlı değilse artık daha kısadır yol. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Bu cümle yanlış. Yeni yapılan yol eskisine göre hem kısa idi hem de virajlı değildi diyeceğiz. Peki buradaki i ne? Buradaki i ek eylem. Bu konuda eksikliği olan varsa o videomu da izlemesini tavsiye ederim. Kiraladıkları ev oldukça büyük, şehir merkezine yakın sayılmazdı. Bakın yine olumsuz bir yüklemimiz var. Eğer biz buraya büyük idi demezsek büyük sayılmazdı, şehir merkezine yakın sayılmazdı anlamı ortaya çıkar ve yanlış olur. Ama bakın kiraladıkları ev oldukça büyüktü, şehir merkezine yakın sayılmazdı. Bu şekilde cümleyi düzeltmiş oluruz ve eklediğimiz şey ek eylem olduğu için ek eylem eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğunu gidermiş oluruz gençler.
Evet, yardımcı eylem eksikliği. Türkçe'de etmek, olmak, eylemek, buyurmak ve kılmak yardımcı eylem olarak kullanılıyor, kullanılıyor biliyorsunuz. Ama günümüzde en sık kullanılanlar etmek ve olmak eylemleridir. Şimdi bakın, mahkeme suçlamaların tutarsız ve doğru olmadığı sonucuna vardı. Bir şeye dikkat edin. Doğru olmadığı sonucu diyor. Eğer siz buraya tutarsız olduğu demezseniz tutarsız olmadığı ve doğru olmadığı sonucuna vardı gibi bir anlam ortaya çıkar. Dolayısıyla yanlış olur. Ama bakın, mahkeme suçlamaların tutarsız olduğu ve doğru olmadığı sonucuna vardı dersek cümleyi düzeltmiş oluruz ve arkadaşlar ek, e, yardımcı eylem eksikliğini gidermiş oluruz. Evet, program hakkındaki düşüncelerinizi telefon veya faks çekerek bizlere iletebilirsiniz diyor. Eğer biz buraya telefon ederek demezsek telefon çekerek ve faks çekerek gibi bir anlam ortaya çıkar ki yanlış olur. Bakın, program hakkındaki düşüncelerinizi telefon ederek veya faks çekerek bizlere iletebilirsiniz dediğinde yardımcı eylem eksikliğini gidermiş oluruz. Evet, bir diğer başlığımız tamlama yanlışlıkları. En sık sorulan başlıklardan birisiydi arkadaşlar bu. Şimdi okuduğum bazı eserleri biçimsel ve içerik yönünden çok başarılı buldum. Arkadaşlar, tamlamaları bilmeyen bu başlığı çözemez. Onu söyleyeyim. Bu sebeple tamlamaların tümünü anlattığım videomu da izleyebilirsiniz. Her bir tamlamayı ayrı ayrı anlattığım kısa videolarımı da izleyebilirsiniz. Ben burada şimdi size sebebi açıklayacağım. Bakın, biçimsel yönden ve içerik yönünden dememiz lazım. Neden? İçerik yönü belirtisiz isim tamlamasıdır. Ama biçimsel yönü diye bir tamlama olmaz. Biçimsel yön dememiz lazım. Biçimsel yön nasıl bir tamlamadır? Biçimsel yön bir sıfat tamlamasıdır. Bakın şimdi bu cümleyi düzeltelim. Okuduğum bazı eserleri biçimsel yönden ve içerik yönünden. Arkadaşlar, biçimsel yön sıfat tamlaması, içerik yönü belirtisiz isim tamlaması. Bunların tamlananları birbirine uygun değildir. O yüzden tamlanan eksikliğini gidermiş olduk ve tamlayan tamlanan uyuşmazlığını gidermiş olduk. Cümlemizi düzelttik. Ülkemizin kimi bölgelerinde hem karasal hem Akdeniz iklimi görülür. Aynı şey burada da söz konusu şimdi. Karasal iklimi diyemezsiniz. Akdeniz iklimi diyebilirsiniz. Bu cümle yanlıştır. Düzeltelim. Ülkemizin kimi bölgelerinde hem karasal iklim hem Akdeniz iklimi. Yine bu da bir sıfat tamlaması. Bu da belirtisiz isim tamlaması. Bunların tamlananları birbirine uymadığı için biz buraya iklim sözcüğünü ekledik ve cümlemizi düzelttik arkadaşlar.
Evet, tamlayan eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu. Çevresindeki insanlarla yakınlık kurar, çoğu kez sevinç ve kederlerine ortak olurdu. Arkadaşlar sevinç ve keder kimin sevinç, sevinç ve kederi ortada yok. Ama yine söylüyorum, konuşma dilinde günlük hayatımızda maalesef bu cümlede bir yanlışlık olmadığını düşünüyoruz. Bakın şimdi bu cümleyi düzeltelim. Çevresindeki insanlarla yakınlık kurar, çoğu kez onların sevinç ve kederlerine ortak olurdu. Onların sevinci, onların kederi. Neyi tamamlamış olduk arkadaşlar? Tamlayanı tamamlamış olduk ve cümlemiz düzeldi. Anne ve babalar çocuklarıyla yakından ilgilenmeli, sık sık öğretmenlerine durumunu sormalıdır. Kimin durumu olduğu cümle içinde yok. Ama bakın, anne ve babalar çocuklarıyla yakından ilgilenmeli, sık sık öğretmenlerine çocuklarının durumunu sormalıdır. Biz neyi tamamlamış olduk? Tamlayanı tamamlamış olduk gençler. Evet, tamlayan ekinin fazlalığı. Zordur tabii bunları görmek, onu söyleyeyim ama zamanla soru çözerek bu problemi halledebiliriz. Trafiğe çıkamayacak derecede eskimiş arabaların vakit kaybetmeden hurdaya çıkarılmalıdır. Arkadaşlar bakın, şu ek şurada arabaların çıkarılmalıdır şeklinde bir anlam ortaya çıkarıyor ve cümleyi bozuyor. Ama bakın, trafiğe çıkamayacak derecede eskimiş arabalar, yani şu eki attık, vakit kaybedilmeden hurdaya çıkarılmalıdır. Gördüğünüz gibi bu eki atınca arabalar hurdaya çıkarılmalıdır diye bir anlam çıktı ve cümlemiz düzeldi. Dolayısıyla şu ekimiz fazlalıktı. Buna da biz tamlayan ekinin fazlalığı diyoruz. Bu arada tamlayan eki nedir, tamlanan eki nedir bilmeyenler varsa ekler videomu izleyebilir gençler. Tamlayan ekinin eksikliği. Bir yazar yapıtını okurların beklentisi doğrultusunda kaleme alması doğru değildir. Bakın, bir yazar kaleme alması olmaz. Ama altta bakın, bir yazarın yapıtlarını, yapıtını okurların beklentisi doğrultusunda kaleme alması. Bakın, bir yazarın alması. Biz neyi tamamladık? Bunu tamamlayarak cümlemizi düzeltmiş olduk ve tamamladığımız ek tamlayan eki olduğu için tamlayan eki eksikliği diye ifade ettik. Evet, farklı ek yanlışlıkları da çıkabiliyor gençler. Bunların her birini alt başlıkta toplama ihtiyacı duymuyor Ö S Y M. Sadece ek yanlışlığı diye ifade ediyor. Bakın, yapılacak etkinliklerle öğrencilere okuma alışkanlığı kazandırılacağı hedefleniyor. Arkadaşlar doğru olan nedir? Hemen söyleyeyim. Yapılacak etkinliklerle öğrencilere okuma alışkanlığı kazandırılması. Ecek acak ekini atacağız, yerine mame isim fiil ekini getireceğiz. Çünkü kazandırılacağı hedefleniyor olmaz, kazandırılması hedefleniyor olur.
İşe başladığı ilk gün birçok sorunlarla karşılaşmış derken arkadaşlar birçok sözcüğünü kullanmışsanız o zaman şu eke gerek yoktur. Yani bu yanlıştır. Bakın işe başladığı ilk gün birçok sorunla karşılaşmış diye düzeltebiliriz cümlemizi. Buradaki yapılacak konutların hepsinde birinci sınıf malzeme kullanılacak. Arkadaşlar bakın şurada bir sıfat fiil eki var. Hem yapılacak konutlar diyor hem buradaki yapılacak konutlar diyor. Şurada sıfat yapan ki. Hem sıfat fiil eki var hem sıfat yapan ki var. Bu anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Bakın burada yapılacak konutların hepsinde birinci sınıf malzeme kullanılacak. Ki'yi attığınız zaman cümle düzeliyor. Dolayısıyla ek yanlışlığı var. Ama bu arada şunu da söyleyeyim. Hocam ben ki'yi atmak istemiyorum. Başka türlü düzeltme yolu var mı derseniz buradaki konutların hepsinde dersiniz. Yapılacağı da atabilirsiniz. Ama o zaman ek yanlışlığı olmaz. Gereksiz sözcük kullanımı diye ifade ederiz gençler. Evet, çatı uyuşmazlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu. Ben bunu çok önemsiyorum. Ama fiil çatılarını çok iyi bilmek lazım. Fiil çatılarının tümünü anlattığım bir videom var. Onu izleyebilirsiniz. Her bir başlığı birbiriyle karışan başlıkları özellikle ayrı ayrı anlattığım videolarım da var. Onları da izleyebilirsiniz gençler. Evet, şimdi buradaki durum şudur. Eğer bir cümlede birbiriyle bağlantılı bir fiil ve fiilimsi varsa, bakın birbiriyle bağlantılı bir fiil ve fiilimsi diyorum. Bunların çatıları birbirine etkenlik ve edilgenlik açısından uymak zorundadır. Şimdi toplanan çöpler geri dönüşüm işleminden geçirilerek arkadaşlar bir edilgenlik eki almıştır. Tekrar kullanılabilir hale getirebilirsiniz. Bu ise etken bir eylemdir. Bunların ikisi birbirine uygun değildir. Bakın şimdi toplanan çöpler geri dönüşüm işleminden geçirilerek edilgen, tekrar kullanılabilir hale getirilebilir. Bunu da edilgen yaptık. E peki yukarıda neydi? Bu etkendi arkadaşlar. Bu da edilgendi. Birbirine kesinlikle uygun değildi. Dolayısıyla bu yanlıştı. Bu ise doğru bir cümleye dönüştü. Dağın zirvesine çıktıkça etken. Burada sıcaklığın hızla düştüğü hissedilir. Arkadaşlar hissedilir, edilgen. Birbirine uygun değildir. Dolayısıyla anlatım bozukluğunun sebebi budur. Dağın zirvesine çıkıldıkça, bakın bunu ne hale getirdik? Bunu edilgen hale getirdik. Burada sıcaklığın hızla düştüğü hissedilir. Zaten bu edilgendi. Dolayısıyla cümlemizi bu şekilde düzeltmiş olduk gençler. Normalde fiilimsilerde çatı aranmaz ama anlatım bozukluğu söz konusu olduğunda anlamca birbiriyle bağlantılı fiil ve fiilimsiler birbirine çatı bakımından uymak zorundadır. Evet, bu yoldan hiç sapmadan gidilirse bakın edilgen, aradığınız binanın önüne çıkarsanız bu ise etken. Ama bakın bu yoldan hiç sapmadan giderseniz etken, aradığınız binanın önüne çıkarsınız arkadaşlar bu da etken. Dolayısıyla cümlemizi düzeltmiş olduk. Şu yanlıştı, bu doğrudur. Bugün okula gidilip bakın edilgen, Okul kütüphanesinden kitap alacağız. Etken. Birbiriyle uyumsuzdur. Ama bakın bugün okula gidip bunu da etken hale getirdik. Okul kütüphanesinden kitap alacağız. Bu zaten etkendi. Dolayısıyla cümlemiz düzelmiş oldu. Sınav soruları hazırlanıp arkadaşlar edilgen. Bir hafta sonra sınav yapacağız. Bu etken. Sınav soruları hazırlanıp edilgen. Bir hafta sonra sınav yapılacak. Yine edilgen. Gördüğünüz gibi şuradaki uyumsuzluğu burada gidermiş olduk gençler. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Anlatım bozuklukları uzun zamandır ara verilen bir konuydu ama biliyorsunuz Türkiye geneli deneme yapan kimi kaynaklar artık anlatım bozukluğunu soruyor. Ben onların boş yere anlatım bozukluğu soracağını düşünmüyorum. Muhtemelen bu sene anlatım bozukluğu ile ilgili bir soru bekledikleri ya da birden fazla soru bekledikleri için bunu yapıyorlar. Bu yüzden bu konuya iyi hazırlanmalısınız. Bu konumuzun alt başlıkları küçük küçük videolar halinde de gelecek. İsterseniz bütün halinde, isterseniz parça parça izleyebilirsiniz. Bu videodan sonra anlamsal anlatım bozuklukları videosunu da çekip hemen yayınlayacağım. Ondan sonra da küçük videoları çekip hemen yayınlayacağım gençler. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı, like atma, like atmayı lütfen unutmayın. Bu sayede bizim çalışmalarımızı teşvik etmiş olursunuz. Biz de daha fazla video çekmek için kendimizde güç buluruz arkadaşlar. Hepinize şimdiden sınavlarınızda, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.